Salı. Ee, uzunca bir süredir bölgemiz sıcak havanın etkisindeydi. Ama bugün özellikle bölgemizin güneybatı kesimleri ve Konya'nın merkez ilçeleri Niğde ve gene Konya'nın güneydoğu kesimlerinde yer yer sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlar olacak. Bugün ve yarın hava sıcaklıkları mevsim normallerin civarında olacak. İlerleyen günlerde birkaç derece artacak ama haftaya pazar pazartesiden itibaren bölgemiz genelinde hafif sağanak yağışlarla birlikte sıcaklıklar da mevsim normalleri civarında olacak. Bugün bölgemizin güneydoğu kesimleri, Konya'nın merkez ilçe merkezlerinde görülecek hafif sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlardan sonra yarın bölge geneli parçalı bulutlu, gene çarşamba günü parçalı bulutlu. Pazar pazartesiye kadar bölge genelimizde genellikle yağış yok. Pazar ve pazartesi günü, pazar günü Konya'nın batı, güneybatı kesimlerinde yağış var. Pazartesi günleri bölge genelinde yağışlar var ama kuvvetli yağışlar beklenmiyor. Bu bilgiler ışığında Konya il merkezinde beklenen en düşük, en yüksek sıcaklıklar salı günü on sekiz otuz derece, rüzgarlar genelde kuzey, kuzeydoğudan mevsim normalleri civarına yaklaşıyor. Ama çarşamba, perşembe, cuma günleri gene mevsim normallerinin iki ila dört derece sıcaklıklar üzerinde olacak. Çarşamba günü en düşük on sekiz, en yüksek otuz dört, perşembe günü en düşük on sekiz, en yüksek otuz üç, cuma günü en düşük on sekiz, en yüksek otuz dört, cumartesi günü de en düşük on sekiz, en yüksek sıcaklığımız on üç derece olacak. Bu bilgiler ışığında bugün için anlatacaklarımız bu kadar. Çarşamba günden itibaren çarşamba, perşembe, cuma gene hava sıcaklıklarımız mevsim normallerinin iki ila dört derece üzerinde olacak. Yani dikkatli olmalarını tavsiye ediyoruz. Ama e, Ağustos'un ilk haftasında görülen aşırı sıcak havalar şu an için etkisini göstermiyor.